Ne haber? Heh, git. Git. Hı. Oo, şu dostluğa bakar mısın? Oy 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 oy. <laughs> Hiç mi korkmuyorsun sen? Bak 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 bak. Hı.
ออกจากตรงนี้ก่อน มันมีหญ้าเยอะ มีหมาหน่อยอ่ะโดนไปร้านไปทำ
Oy. Yem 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 yem. Yem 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 yem. Yem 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 yem. Oy. <laughs>
จะมาเป็นเคสบอมเจ็บผมจะหน้ายาวนะครับอ้วนแม่คะหนูจะอ้วน
พี่โบพี่โบอยากกินไอ้ชีสเค้กไหมแม่จะอบให้
เออแม่คะหนูอยากกินไอติมมากอ่ะหนูอยากกินไอติมมากค่ะค่ะค่ะกินกัน
Burada bir sürü kokonatlar var. Tabii burası aslında tehlikeli bir alan. Arada düşüyorlar. Kafaya düşmesin diye. Şöyle bir bahçe turu yapalım. Şurada bizim kokonat fideleri var. Hatta incir fideleri de var orada.
Burası bir tane gölümüz. İşte şununla, e, bizim bahçıvan balık tutuyor. Öyle şurada bir sürü balıklar var. Üç tane göl var burada. Bu üç gölün etrafında yürüyebiliyorsun. Şimdi önce soldakini göstereyim. Şöyle. Bakın tam ortada ağaç çıkmış. Gölün şimdi yağmur sezonu yeni başladı. Bu göl yavaş yavaş dolar. Bu yeşillikler artık suyun altında kalmaya başlar. Bu da sağ taraf. Şurada tam suyun ortasında çardak var. Aslında orası artık dua odası gibi. Orada biliyorsunuz Budistler, e, sever böyle şeyleri. Önceden şurada eşimin ailesine ait bir bar restoran vardı. O, burası da oranın tuvaleti ama tabii zaten Covid öncesi kapanmıştı. Covid'de tadı tuzu oldu. Şurada üçüncü bir göl var. Ben şöyle bir geçeyim. Tabii burası biraz da doğal yaşam parkı gibi. Bazen böyle öyle kuşlar falan görüyorum ki çok enteresan. Şu tarafta özellikle. Mesela buradan şeyi alayım ben, karşıya alayım. Heh. Şimdi şurası bizim ev. Tabii şurası eski, e, eşimin büyük annesinin oturduğu ev. Tabii onlar vefat ediyor. Tabii ev ahşap olunca kırk elli yıllık artık ne kadarsa bilmiyorum. Bayağı eskiyince bu yeni yere biz taşındık, çocuklar olunca orayı inşa ettirdik. Ee, ama tabii, tabii hala o e-, eski şurası mesela depo olarak kullanılıyor aslında. Hani orası da temizlenseydi iyi olurdu ama Benim ufaklıklar da geldi. Şöyle bir etrafa bakalım. Ha baba. Gel kızım gel.
ที่ชอบ
Tut elimi. Tut elimi. Ha. Tut. Oo.
อย่า ชอบอีพันที่
Together. Ha, together. Ha, bak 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 ellerimi nasıl tutuyor.
โอ้ ย ต้อง ต้องจับด้วยค่ะ
Bak Reyhan, Mona. Oy. <laughs> Ha, ben şimdi ama ben kamerayı tutuyorum bir elimle.
จับอี ชานจับอีชานที่ บ้าน ที่สเปรย์
Ha. Ha, baba ha. Keep, keep my hand.
I want spray.
Elimi tut.
บ้า บ้า จี ชอ Yes, spray this.
Ha, you want spray? Okay. Ha.
จีทู
Nerede bu sprey? Bu senin mi?
นี่ต่ำพี่ นี่ต่ำพี่หยิบสีชมพู สีชม พู นี่ไง สีชมพู Baba she this.
Ha. Sprey istiyorum. Ha. Ah. Ha, sen sıkmamı istiyorsun. Tamam. Oy. Ha. Bakalım başka neler var.
บ้าบ้า
Bak. Şurada böyle dalgalanmaların olduğu yerlerde balık oluyor genelde. Ha.
Happy birthday Happy birthday
Ha, bu da benim doğum günü pastam. Ha. Bana pasta yaptınız. Aferin size. Aferin size. Nerede bizim hayvancıklar? Şurayı da şuradan çekeyim. Tabii eskiden buralarda çardaklar varmış. Rüzgar, yağmur vesaire derken buralar artık çökmüş. Bakıma ihtiyaç var tabii yani. Hani bakım, bakım olayı lazım.
ยันยอที่เธอพบเธออีกชิ้นเดียวมัน ก็ ยังดีเ ธอที่ ทำ มามา ก็ไปเดี๋ยวเอาแต่จะทำเธอเธอเจอมันก็ยังดีเธอไม่ยอมยอมตัวนี้จึงตัวเย็ดมากที่สุดแล้วแหละมันโตแล้วแต่ มันก็ยัง เล็ก
Oy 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 oy. Bak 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 bak. Hah, gel bakayım miyav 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 miyav. Gel. Gel, ne arıyorsun sen?
ปาก
Sen ne arıyorsun? Ha? Oyuncak mı sandın bunu sen? Ha? Hı? Oh, o benim kulaklığım. Yeme lan onu. Ördek, köpek hepsi bir karede. Kedi.
เฮ้ยนุชไม่ไปอะบ้านเยอะไงเย็นแกะแมวแม่ขอเย็นหน่อยแม่ขอเย็นอันนี้หน่อยฮันน้องอยากเย็นอันนี้กับพี่ อยากเย็นน้องอยากเย็นน้องอยากเย็นน้องอยากเย็นน้องอยากเย็นมากขี่ตามพี่มาถ้าอยากเย็นเออเป็นไม้ย่อน้องไม้นี้น้องไม่เย็นหรอกน้องจะเย็นไม้นี้เยี่ยฮะมันเป็นไม้ย่อแมวถึงจะให้เดินตามอะไรย่อแมวโนโน่วุ้นหืมหืมวัดนี่จะบุญหืมหืมหืมหืมหืมน่ายับจุน
Haber? Karabaş. Karabaş diyeceğim de her yerin kara senin. Tamam, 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 tamam.
Baba, happy birthday โจโจ happy birthday.
I see, I see. Thank you so much. I, I, I will come. I will look back. Oh, thank you. Teşekkürler. Bak şurada bir tane daha var. Ne yapıyorsun sen orada? Oradan suya atlayacak muhtemelen. Hadi atla da finali senle yapayım. Haydi atla da finali senle yapayım. Aa bak burada da iki tane daha var.